Zeki olan insanların aşk yaşamları gerçekten kolay gitmiyor ve zeki olan insanların aşk yaşamında başarılı olamadıklarıyla ilgili filmler veya diziler mutlaka izlemişsinizdir. Bu durum gerçek yaşamda da yaşanıyor ve zeki olan insanlar aşk yaşamında başarı sağlayamıyorlar. Ve insanların çoğu zeki olmayı bir Einstein, bir Newton, bir Hawking gibi olmak olduğunu düşünüyor ama gerçek böyle değil. Zeki olmak aslında sizin yaşam içerisinde yaptığınız birçok şeyi en iyi yapabildiğiniz alanlardır. O kişiler ise işte fizikçi oldukları için, matematikçi oldukları için, kimyager oldukları için ve işte astronomiyle ilgilendikleri için bu alanlarda ön plana çıkmış olabilirler. Belki sizin zekanız iletişiminizdir. Belki konuşmanızdır. Hiçbirinizin bir Beethoven, bir Mozart, bir Einstein olmasını bekleyemezsiniz. Çünkü zeka çeşitli ve birbirinden farklıdır. İşte bu nedenledir ki zeki olan insanların birçoğu dahi zeki olduklarının farkına varmadan aşk yaşamlarında neden başarılı olamadıklarını sorgularlar. Ancak hiçbir zaman da gerçeği öğrenemezler. O halde zeki insanlar aşk yaşamında neden başarısız oluyorlar? Veya aşk yaşamında neden sürekli şanssızlık yaşıyorlar? İşte bunun nedenini size bu videoda anlatacağım. O halde son derece zeki olan insanların aşk yaşamında neden başarısız olduklarını, şanssız olduklarını veya neden zorlandıklarının 6 nedenini anlatmaya başlayalım. 1. Aşırı düşünüyorlar. Aşk kavramı söz konusu olduğunda doğru olanı hissetmeyi ve bu tatlı romantizm bulanıklığına doğru kalbimizin sesini dinleme eğilimine sahibiz. Aşk eşittir kalple ilgili olan bir duygu biçimidir. Akıl devreye girdiğinde aşk ortamı terk eder. Çünkü aşkın kaynağı beyin değil kalptir. Ancak zeki olan insanların körü körüne buna inanmalarını bekleyemezsiniz. Çünkü bu kadar soyut olan şey onlara saçma gelebiliyor veya bunu anlayamıyorlar. Böylece büyük bir karar vermeden önce, aşık olup olmadıklarını anlamadan önce öncelikle durumu analiz ederler. Ve bu analizin sonucuna göre güvenilir sonuçlar üretirlerse işte bu aşamadan sonra aşkı yaşamaya başlarlar. Tabii ki analiz bitene kadar aşık oldukları kişi hala bıraktıkları yerdeyse. Tabii ki bu bilim veya veri söz konusu olduğunda gerçekten mükemmel bir yetenek değil mi? Ama söz konusu duygular ve aşk olunca bu tam bir fiyaskoya dönüşür. Hatta bu durum bazı insanlar için tam bir sinir bozucu hale geliyor. Çünkü zeki olan insanlar ilgilendikleri kişiyle ilgili analiz yaparken tam bir sinir bozucu hale geliyor. Çünkü zeki olan insanlar ilgilendikleri kişiyle ilgili analiz yaparken ilgilenilen kişi, yani karşıdaki kişi bunu ilgisizlik olarak yorumlar ve Bir süre sonra araya mesafe girip kopmalara neden olur. Yani zeki olan kişi bunun analizini yapıp ilgili olduğunu göstermeye çalışırken karşı tarafta ya bu çok durağan, çok ilgisiz biri deyip ondan kaçabiliyor. İşte bu nedenle aşk hayatları başarılı olamıyor. 2. Bağımsızlıklarını seviyorlar. Aşkın Hollywoodlaştırılmış versiyonunun sorunlarından biri de aslında budur. Son derece zeki olan insanlar kendilerini tanıma konusunda veya kim olduklarıyla ilgili pek umursayıcı olmazlar. Çünkü zaten kim olduklarını ve neler yapabileceklerini az çok kestirebiliyorlar. İşte bu nedenledir ki yapılan şeyleri en iyi kendilerinin yapacağına yönelik inançları vardır. Ve onun yaptığına hiç kimsenin katkı sağlayamayacağını düşünürler. İşte bu düşünce de aşkın paylaşım ilkesine aykırıdır. Düşünsenize, sizle hiçbir düşüncesini paylaşmayan, hiçbir şekilde ona yardım etmenize izin vermeyen ve her şeyi ama her şeyi kendi başına yapan, sizi hiçbir şekilde bir şeye dahil etmeyen bir insanla nasıl bir ilişki yaşayabilirsiniz? Veya ne kadar yakın hissedebilirsiniz? Bu durumda ilişkinin tek taraflı devam etmesine neden olur. Ya da partner yeterince fedakar olursa ancak yürüyebilir. Tabii ki fedakarlığın sonsuzluğu da mümkün değildir. Eğer anne değilsiniz. 3. Hedefleri önceliklidir. Bu zihinsel anlayış farklılığı hedeflerinin yaşamlarındaki insanlardan daha önemli olduğunu düşündükleri anlamına gelmemeli. Çünkü zeki insanlar hedefleriyle iş olarak görür ve işlerini hallederek sevdiklerine daha fazla zaman ayırmak için mücadele ettiklerini düşünürler. Ancak sürekli düşünen ve aktif olan beyinleri o düşündükleri ilişkiye ve romantizme zaman ayırmaya bir türlü fırsat vermez. Her seferinde çözülen sorunlara o aktif olan beyin yeni bir hedef oluşturur. İşte bu durumda partnerleri karşısında onun önceliği hedefleri, onun önceliği işler olarak algılanır ve partner yine sevilmediğini hisseder. Bu durumda zeki insanlar tarafından kendini anlamayan, kendini düşünmeyen insanlarla olmaktansa bekar kalmayı tercih etmelerine neden olur. Çünkü zeki olan insanlara göre de eşi veya partneri onu tanımıyor. Sizce kim haklı? Hadi bulun, bulabilirsiniz cevabını. 4. Yüksek standartlar. Yükseklik kavramı başlı başına oldukça subjektif ve kişiden kişiye değişen bir terimdir. Ancak zeki insanlar oldukça keskin standartlara sahip olduğunu söylemek gerekiyor. Genellikle kendilerine gösteremediği ilgi, sevgi, mutluluk ve aşk duygularının daha fazlasını karşıdan talep ederler. Bu talepler zaman zaman partneri zorlayacak olan talepler olabileceği gibi partnerin kabul edemeyeceği istekler de olabilir. Ancak zeki olan insanlar zamanla birlikte bu düşünceleri hakkında ve bu yüksek standartlara küçük ayarlamalar yapabilirler. Ve bu standartlamaları yaparken de zeki olan insanlar asla kavga etmez, partneriyle herhangi bir dalaşa girmezler. Çünkü onlara göre bu standartlar yaşamın olmazsa olmazıdır. Bu standartlara uymayacak olan kişi için kapı oradadır mesajını verirler. Çünkü onlara göre bu standartlar kendilerinin varlık sebebidir. Böyle bir ilişkiye hazırsanız ancak yürütebilirsiniz. 5. Akıllarıyla düşünürler. Zeki olan insanlar akıllarıyla düşünürler, içgüdüleriyle hareket etmezler. Zeki insanların yaşam formülünde akıl kalpten daha üstünlük vardır. Bu açıdan ilişkiler ve aşka bakarak o aşkın yaşanmaya değer olup olmadığına karar verirler. Zeki olan insanlar kendi düşüncelerine göre küçük kanıtlar ve ipuçları ararlar. Eğer bu ipuçlarını ve kanıtlarını bulamazlarsa işte o zaman o ilişki onlara göre yaşanmaz. Böylece o ilişkiyi istemeyeceklerdir. Yani normal hayatta olan aşkın karmaşık duyguları ve duygudan duyguya girme aşamaları onları rahatsız hissettirir ve bu duyguları anlamakta zorlanırlar. Bu kadar değişken bir şey varsa her şey değişebilir mantığıyla bu ilişkiye zaman ayırmak istemezler. İşte bu da onların içgüdülerine güvenmemelerini veya içgüdüleriyle, kalpleriyle hareket etmemelerine neden olur. Dolayısıyla zeki olan bir insanla aşk yaşamaya başladığınızda ve zeki olan insan bunu fark ettiğinde hemen şöyle yapar. Bir dakika, bir dakika. Ben bunu neden hissediyorum? İşte bu hissetmeyi anlayana kadar da muhtemelen karşılık vermeyecektir. Bunun nedeni ise zihninde neden bulma arayışının olmasıdır. Yani nedenlere takılı kalmasıdır. Neden bunu yaşıyorum? Neden bunu hissediyorum? Neden böyle konuşuyorum? Neden ona karşı kendimi güçsüz hissediyorum gibi sürekli sorular sorarlar. İşte bu sorularda duyguların oluşmasını engeller. Ve daha sonra eğer nedeni bulduysa bu nedenleri daha önce izlediği filmler, duyduğu herhangi bir şey veya okuduğu bir kitap veya dinlediği bir şarkıya göre analiz ederek bu duygunun kötü olup olmadığının analizini yapar. İşte o aşamadan sonra aşka inanır veya inanmaz. Ne kadar meşakkatli bir aşkmış değil mi? Kaçınız böyle bir ilişki ister? Hemen karşısına geçip seni seviyorum dediğinizde o şöyle bir bakıp beni seviyor. Neden bunu hissediyor ki? Neden bunu söylüyor ki? Gibi kendi kendine düşündüğünü bir hayal edin. Ve bunu yaparken de sesli yapmayacaktır muhtemelen. Kendi kendine düşünecektir. Ve siz orada bekleyeceksiniz. Karşılığını bekleyeceksiniz. Bekleyeceksiniz ama o düşünmeye devam edecek.
Kaçınız ister? İsteyen varsa yorumlarda kendini belirtsin. Belki kısmeti açılır. Yani anlayacağınız üzere son derece zeki olan insanlarla tutku dolu bir aşk yaşamak pek mümkün görünmüyor. En azından bu verilere göre öyle. 6. Kendi tercihleriyle bekarlardır. Zeki olan insanlar kendileriyle genellikle uyum, mutluluk ve huzur içinde olmalarının yanı sıra temel ihtiyaçlarını karşılamak ve kim olduklarını anlamalarına yardımcı olmak için umutsuzca başka birini aramak istemedikleri anlamına gelir. Zaten zeki olan insanlar kendi kendilerine az çok yetebilen insanlardır. Ayrıca kendilerine göre dünyada her zaman hayatlarına katabilecekleri birileri yoktur. İşte bu nedenledir ki kendileriyle baş başa kalmayı tercih ederler. Aşkın çok çeşitli yönleri vardır. Oysa günümüzde aşk medyanın veya filmlerin veya izlediğimiz dizilerin etkisiyle şekillenmektedir. Ve insanların birçoğu o dizide gördüğü aşk gibi aşk yaşamak ister. İşte bu da aşkın her yönünü değil, medyanın yönlendirdiği yönde yaşamanıza teşvik eder. Ama şöyle bir gerçeklik vardır. O aşk türü sana uygun olmayabilir. Ama filmlerde öyle gördüğün için o şekilde yapmaya kalktığında da sana uygun olmayan bir aşk türünü yaşamaya başladığın için de bir türlü istediğin mutluluğu bulamazsın. Şunu düşünürsün, nerede yanlış yapıyorum diye. Ama medyanın seni yönlendirdiğini fark edemezsin dahi. Size sadece şöyle söyleyeyim. Tek taş yüzük almadan size evlenme teklif eden birine. Mantığa çok aykırı geliyor değil mi? Oysa tek taşla evlilik teklifi nasıl başladı? Tek taşla evlilik teklifi medya ile başladı. Medyanın etkisiyle, sinemalar ile, filmler ile aşk yaşamınıza girdi. Ve sonra şöyle bir düşünce oldu. Eğer tek taş yüzük alınmazsa aşk veya evlilik teklifi yapılamaz olundu. İşte dikkat ederseniz aşk yaşamımızı dahi nasıl yaşayacağımızı belirleyen şey medyanın ta kendisidir. Ve şunu düşünün. Sadece düşünün ve ne kadar etkilendiğinize bakın. Tek taş verilmeden evlilik teklifini düşünebiliyor musunuz? Ne kadar etkisinde kaldığına bir bakın sadece. Eğer aşkınız gerçekten mükemmel bir şekilde olmasını istiyorsanız kendi değerlerinizi oluşturmalısınız. Kendi değerlerinizle ancak aşkın sonsuzluğunu ve aşkın gerçek gücünü yaşayabilirsiniz. Aşk medyadaki gibi yaşanmaz. Senin değerlerin gibi yaşanır. Sana uygun aşktır asıl olan aşk. Diğerlerinin yaşadığı aşk olmayabilir senin kalbinde. Dolayısıyla kalbini dinle ve aşkını kendi değerlerine göre yaşa.
Fikirlerinizi ve aşkla ilgili bakış açılarınızı gerçekten değiştirmek ve geliştirmek istiyorum. En azından medyanın etkisinden kurtularak kendi mutluluğunuzu inşa ederek. Eğer bu video buna katkı sağladıysa o halde yorumu beğenmeyi ve de belki de abone olmayı hak etmişimdir diye düşünüyorum. Hak ettiğimi de düşünüyorsanız o halde bir sonraki videomuzu hazırlamak için ben hemen şimdi çalışmaya başlarken siz de bu videoyu beğenebilir, paylaşabilir, destekleyebilir ve de abone olabilirsiniz. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.